Merhaba, bugün benliğimizdeki bir sorunun daha cevabına bakalım. Tanrı günahlı birinin dualarını duyup yanıtlar mı? Bu ve benzer sorularınızın cevapları için got question nokta org Türkçe adresini ziyaret edebilirsiniz. Yuhanna dokuz otuz bir şöyle bildirir. Tanrı'nın günahkârları dinlemediğini biliriz. Ama Tanrı kendisine tapan ve isteğini yerine getiren kişiyi dinler. Ayrıca Tanrı bir günahlının sadece bir tek duasını işitir, o da günahlının kurtulmak için ettiği duadır denmiştir. Bunun sonucu olarak bazıları Tanrı'nın iman etmeyen birinin duasını duymadığını veya böyle birinin dualarını hiçbir zaman yanıtlamayacağına inanır. Ancak Yuhanna dokuz otuz birin metin çerçevesine bakarsak, bu ayetin Tanrı'nın iman etmeyen biri aracılığıyla mucizeler gerçekleştirmeyeceğini söylediğini görüyoruz. birinci Yuhanna beş on dört on beş bize Tanrı'nın duaları onların kendi isteğine göre yapılmış olup olmadıklarına bakarak yanıtladığını söyler. Bu ilke iman etmeyenler için de geçerli olabilir. Eğer iman etmeyen biri Tanrı'nın isteğine uygun bir şey için dua ederse, Tanrı'nın kendi isteğine uygun olan bu duayı yanıtlamasını engelleyen hiçbir şey yoktur. Bazı ayetler Tanrı'nın iman etmeyen insanların dualarını işitip yanıtladığını tanımlar. Bu durumların çoğunda bu kişiler dua etmişlerdir. Bir iki tanesinde Tanrı onların yüreklerinin yakarışına karşılık vermiştir. Bu durumların bazılarında duaya tövbe de eşlik etmiştir. Ama diğer durumlarda dua sadece yeryüzüne ait bir ihtiyaç veya bereket içindi ve Tanrı da ya merhametinden ya kişinin gerçekten arayış içinde olmasından ya da o kişinin imanından ötürü karşılık vermiştir. İman etmeyen kişilerin dualarıyla ilgili ayetlerden bazılarına göz atalım. Ninova halkı Ninova'nın yok edilmemesi için dua etmişti. Tanrı bu duayı yanıtlamış ve tehdit ettiği gibi Ninova kentini yok etmemiştir. Hacer Tanrı'dan oğlu İsmail'i korumasını istemişti. Tanrı İsmail'i sadece korumakla kalmamış, aynı zamanda onu çokça bereketlemişti. birinci Krallar yirmi bir, on yedi, yirmi dokuzda, özellikle de yirmi yedi ve yirmi dokuzuncu ayetlerde Ahav, İlyas'ın kendi soyuyla ilgili peygamberliğinden ötürü oruç ve yas tutar. Tanrı buna bu felaketi Ahav'ın zamanında gerçekleştirmeyerek karşılık verir. Sur ve Sayda'dan Yahudi olmayan kadın, kızını bir cinden kurtarması için İsa'ya dua etmişti. İsa kadının kızındaki cini çıkartmıştı. Elçilerin İşleri kitabında sözü edilen Romalı yüzbaşı Cornelius doğru bir kişi olduğu için Elçi Petrus'un kendine gönderilmesini sağlamıştı. Elçilerin İşleri on, iki, Cornelius hakkında bize Tanrı'ya sürekli dua ederdi der. Tanrı Yeremya yirmi dokuz, on üç gibi herkes için geçerli olan vaatlerde bulunur. Bu ayet şöyle der: Beni arayacaksınız, bütün yüreğinizle arayınca beni bulacaksınız.
Elçilerin İşleri on, bir altıda Cornelius'un durumu da böyleydi. Ama ayetleri metin çerçevelerine göre sadece Hristiyanlar için olan birçok ayet vardır. Hristiyanlar İsa'yı kurtarıcı olarak kabul ettikleri için yardım gereksindiğimizde merhamet görüp lütuf bulmamız için Tanrı'nın lütuf tahtına cesaretle yaklaşmaya teşvik edilirler. Tanrı'nın isteğine göre olan herhangi bir şey istediğimizde Tanrı bizi duyar ve bize istediğimiz şeyi verir. Hristiyanlara dua konusunda yapılmış birçok başka vaat daha vardır. Bu yüzden evet, Tanrı'nın iman etmeyen birisinin dualarını yanıtlamadığı durumlar vardır. Aynı zamanda Tanrı lütfu ve merhametinde dualarına karşılık olarak inanlı olmayan kişilerin yaşamlarına el atabilir. Evet, bugün birlikte bir soruyu daha cevapladık. Tanrı günahlı birinin dualarını duyup yanıtlar mı? Bu ve benzer sorularınızın cevapları için got question nokta org Türkçe adresini ziyaret edebilirsiniz. Kanala abone olup bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz.